Abdullah Öcalan umut hakkı istedi.
Ben o adam hakkında konuşmak istemiyorum.
Ne güzel işte bak. Abdullah Öcalan'ın başa gelmesi. Bak ne güzel.
Abdullah Öcalan da bunu talep etmiş. Artık dışarı çıkmak istiyormuş.
Vallahi ben
Herkes umudu hak etmiyor. Hak etmemeli. Herkes yaptığının bedelini ödemeli. Ne eker
50 bin insanın canisi.
yargıya da pek inanmıyorum. Eski yargı yok, adalet yok. Torun beşinci torun. Vallahi bunların sonlarını hayretsin ya.
İnşallah, amin.
Eğer ki gerçekten bir birleşme olacaksa affedilsin. Ama olmayacaksa bu böyle olmaz yani.
Abdullah Öcalan umut hakkı talep etti. Umut hakkının tam açılımı yargı mensuplarının bir hükümlüyle ilgili serbest kalıp kalamayacağı ile ilgili karar vermesi.
Ne güzel işte bak. Bizim milletimizin özlediği bir şey bu. Abdullah Öcalan'ın başa gelmesi. Bak ne güzel. Destekliyorum. <laughs> Anladın sen benim ne demek istediğimi.
Altına not düşmezsen yanlış anlarlar. <laughs>
İşte. Yok bak şimdi. Fazla açık konuştun mu Silivri soğuk. Anla sen.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Abdullah Öcalan umut hakkı istedi.
Ben o adam hakkında konuşmak istemiyorum. Yani bu ülkede çok zararlar vermiş, şey yapmış. Şimdi hepimiz insanız. Allah Türküz. Bir şey vermiş. Kürdü de var, Lazı da var, Çerkezi de var. Şimdi ben kimseyi yadırgayamam bu konuda. Ama eğer ki gerçekten bir birleşme olacaksa affedilsin. Ama olmayacaksa bu böyle olmaz yani.
Kızıyorum.
Abdullah Öcalan umut hakkı talep etti. Umut hakkının açıklaması yetkili yargı mercilerinin, kişilerinin bir hükümlünün hakkında dışarıda serbest kalabilir, dışarı çıkabilir diye onayladığı bir süreçmiş. Abdullah Öcalan da bunu talep etmiş. Artık dışarı çıkmak istiyormuş.
Vallahi ben artık şimdi ne bileyim yargıya da pek inanmıyorum. Eski yargı yok, adalet yok. Hani adaletin olmadığı bir yerde de geçmişsiniz, huzur şey yapma, aramasınız, şey yapmasınız. Ne bileyim yani. Ben de bu benim torun, beşinci torun. Allah bunların sonlarını hayretsin ya.
İnşallah, amin. Yargıda bir hükümlü hakkında evet bu dışarıya çıkabilir, normal insanlar arasında karışabilir diye bir umut hakkı ibaresi var. Ve Abdullah Öcalan bunu talep etti. Bu konu hakkında bir fikriniz var mı?
bir şey randıman gidiliyor ya, evet ya da hayır dersin diye.
Evet, evet, evet.
Ben kendi şahsi kanaatimle hayır derim. Herkes umudu hak etmiyor. Hak etmemeli. Herkes yaptığının bedelini ödemeli.
50 bin insanın canisi.
Ne ekersek onu biçeceğiz. Hepimiz için söylüyorum. Ben kötülük yaptıysam ben de onu biçeceğim. Yani ben mısır ektim de buğday biçemem yani. O onun bedelini ödemeli.
Teşekkürler.
Öyle bir şey yok.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.